Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mol kavramından bahsedeceğim. Bakın biraz anlaşılması zor bir konu. Fakat çok basit anlatacağım bu bölümde. Yani bu videom size çok basit gelebilir arkadaşlar. Diğer videolarımda çok ağır, daha zor sorular çözeceğim. Zor soru isteyen arkadaşlar için. Ama bu videom gerçekten kolay olacak. Evet, şimdi arkadaşlar mol bir kabuldür. Yani biz nasıl ki on iki tane kaleme bir düzine, on tane kaleme bir deste diyorsak arkadaşlar. Bakın bir atom için mesela sodyum atomumuz olsun. Bakın atomlar da bir toplu iğneden dahi çok küçük olduğu için benim taneyle tek tek işlem yapamayacağım kimyada. O yüzden mol kavramı ortaya atılmıştır arkadaşlar. Bakın o yüzden bunlar benim atomlarım. Bakın yani tanelerim tek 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 şu şekilde. Yani bundan tam tamına arkadaşlar altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? bir mol diyeceğiz. Yani nasıl ki on iki tane kaleme bir düzine diyorsak altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane moleküle de ne diyeceğiz arkadaşlar? bir mol diyeceğiz. Bakın mol şu şekilde çok önemlidir. Yani molü bir kavşak noktası gibi düşünebilirsiniz. Molden tane ilişkisine geçeceğiz. Molden kütleye geçeceğiz arkadaşlar. Molden hacim ilişkimiz var. Yine mol atom ilişkimiz var. Yani biz şu orta, ortadaki molü bildiğimiz zaman bakın şuradan şuraya geçip buradan tekrar buraya geçebiliriz. Bunu dediğim gibi bir kavşak noktası gibi düşüneceğiz. Molü bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakın mol tane ilişkisinden bahsedelim. Şimdi biraz önce demiştim ki size bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Şimdi biz bunu arkadaşlar Avogadro sayısı diyoruz. Bakın Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir. Bakın bu bir mol anlamına geliyor. Yani bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanedir diyeceğiz arkadaşlar. Yine bunu N ile gösterebiliriz. N sıfır ile gösterebiliriz. N A ile ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Yani her zaman için biz bir mol bilgisi çok önemli. Yani bir mol bilgisini bulup arkadaşlar işlemlerimizi ona göre yapacağız. Evet, devam edelim örneklerle. Bakın şimdi iki mol su kaç tane molekül içerir diyor. Şimdi mol sorularını çözerken arkadaşlar bir mol bilgisi çok önemli. Ama o bir mol bilgisini kullanırken neye göre kullanacağını da sorunun içinde gizli. Bakın sorunun içinde tane kelimesinden bahsettiği için arkadaşlar tane bir molün bilgisini tane olarak kullanacağız. Ne demek istiyorum? Bakın ben bir molün kaç tane olduğunu biliyor muyum? Evet, bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane değil mi arkadaşlar? Evet. Bundan sonra oran orantı mantığından gidebiliriz. Bakın oran orantıda E, ne yapıyorduk? Kavramları alt alta yazmıyor muyduk? Molün altına mol, tanenin altına da tane yazmıyor muyduk? Evet. O zaman iki mol x tanedir diyeceğiz. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıyorum. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Yani on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bakın n cinsinden de yazabilirim. Neydi? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneye biz n tane demiyor muyduk? Yani bir mol n tane ise arkadaşlar iki mol x'tir diyeceğiz. Buradan x eşittir iki n tane molekül içerir de diyebiliriz. Yani cevap şıkkına göre yapacağız. Evet, devam edelim. Bakın bana diyor ki üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren karbondioksit gazı kaç moldür? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda e, kelime çok önemli. Neden bahsediyor bana? Taneden bahsediyor. Bakın taneden bahsediyor. Her zaman sizin elinizde bir mol bilgisi olmak zorunda. bir mol bilgisini yazacağız arkadaşlar. bir molü kime göre yazacağız? Taneye göre. Biraz sonra kütleyi anlatacağım. O zaman bir mol bilgisini kütleye göre veya bir mol bilgisini hacime göre yazacağız. Ama şu an taneden bahsettiği için bir molde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise arkadaşlar, tanenin altına tane, molün altına mol yazacağız. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane. Bakın bu sefer x dediği için molün altına x yazıyorum. Çünkü molü istiyor benden. Buradan işlemimizi yaparız arkadaşlar. Kaç gelir buradan? üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç. Şurada altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç var. Her tarafı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe bölüyorum arkadaşlar. Buradan kaç geliyor? Bunlar birbirini götürür. Burası bir bölü ikidir. Yani x eşittir kaç mol gelir arkadaşlar? sıfır virgül beş mol gelir diyoruz. Yani bunları oran orantı mantığından çok rahat çözebilirsiniz. bir mol bilgisini yazacağız. Oran orantıyı kuracağız. Mantık bu. Ama bunun tabii ki formülü de var arkadaşlar. İsteyenler formül de kullanabilir. Ama ben formül pek fazla tercih etmiyorum. Bakın mol e, tane bölü n. N nedir burada? Avogadro sayısıdır. Şimdi bu tarz sorular formülden çıkıyor arkadaşlar. Fakat bazen mesela içerisinde tane oluyor, hacim oluyor, litre oluyor. O zaman e, formülden bazen sorular çıkmayabiliyor. Ama bu oran orantı mantığıyla bütün soruları ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Evet, şimdi mol hacim ilişkisine bakalım. Şimdi bakın ben size diyorum ki bir mol bilgisi çok önemli. Yani biz bu soruları çözerken bir mol bilgisini yazacağız ve oran orantıyı kuracağız. Ama bir mol bilgisini sorarken de hangisiyle ilgileneceğimiz çok önemli.
Litre demişse litre ile ilgileneceğiz. Tane demişse tanenin bir mol bilgisini yazacağız. Şimdi bana bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litredir demiş. bir mol gaz oda koşullarında yirmi dört virgül beş litredir demiş. Bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapalım, bir kenara normal koşulları ve oda koşullarının ne olduğunu size söyleyeyim. Bunlar da bilmemizde fayda var. Bakın normal koşullar sıfır derece bir A T M'dir. Oda koşulları arkadaşlar yirmi beş derece bir A T M'dir. Şimdi bunu karıştırmamak için şöyle bir şey aklınızda tutabilirsiniz. Hani bazen klimayı oda, e, oda sıcaklığına getir diyoruz. Yani yirmi beş dereceye getiriyoruz ya arkadaşlar. Demek ki oda koşulları yirmi beş derece, normal koşullar ise sıfır derece. Zaten her ikisi de bir A T M'dir. Tabii bunun formülünü de size vereyim arkadaşlar. Yine formül bilmekte fayda var. Bakın bunun formülü de şudur. Yine mol eşittir litre bölü yirmi iki virgül dört. Burası moldür arkadaşlar. Bu da zaten normal koşullarda bir mol yirmi iki virgül dört litredir. İsteyen formülden de bu tarz soruları ne yapabilir? Çözebilir. Hemen örneklerle devam ediyorum. Bakın üç mol O iki gazı N K'da yani normal koşullarda kaç litredir? Şimdi arkadaşlar mol sorularını çözerken benden ne istediği çok önemli. Şimdi burada litreden bahsediyor ama kalkıp bazı öğrenciler litreden bahsetmesine rağmen taneye giriyor. Taneden bahsetmemiş ki, litreden bahsetmiş. O zaman benim elimde litrenin bir mol bilgisi yok mu arkadaşlar? Bakın litrenin bir mol bilgisi benim elimde, biraz önce söylemiştim. Normal koşullarda bir mol kaç litre arkadaşlar? Hemen onu yazıyorum. bir mol yirmi iki virgül dört litre değil miydi? Evet, molün altına mol, litrenin altına litre. üç mol acaba x litredir. Buradan x eşittir üç çarpı yirmi iki virgül dört litre geliyor arkadaşlar. Buradan kaç gelir? İşlemimizi yap- yapalım. altmış yedi virgül, evet altmış yedi virgül iki litredir bizim cevabımız. Evet, bir örneğimiz daha var. Bu sefer litreyi vermiş arkadaşlar, benden mol istiyor. Ama önemli değil. Litre kelimesini gördüm ya ben. bir mol bilgisini yazacağım arkadaşlar. bir mol normal şartlar demek normal koşullar demek. Zaten genelde arkadaşlar normal şartlarla ilgileniriz. Daha çok normal şartları verirler. bir mol arkadaşlar yirmi iki virgül dört litre değil miydi? Evet, litrenin altına litre, molün altına mol yazıyorum. Bana verilen litrem kaç? seksen dokuz virgül altı. Benden istenen ne? Mol. O zaman molün altına ne yazıyorum arkadaşlar? X yazıyorum. seksen dokuz virgül altı. Her tarafı yirmi iki virgül dörde bölersem cevabım kaç geliyor arkadaşlar buradan? dört mol gelir diyoruz. Evet.
Devam ediyorum. Umarım bunlar anlaşılmıştır. Şimdi arkadaşlar bir de mol gram ilişkimiz var. Bakın bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Önemli olan şey bir mol bilgisi. Elimizde bir mol bilgisi olduğu sürece bütün işlemlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Şimdi mol gramın bir mol bilgisini yapalım. Bunu örnek üzerinden açıklayayım arkadaşlar. Mesela bir mol karbondioksit kaç gramdır diyelim arkadaşlar. bir mol karbondioksit kaç gramdır? Bakın karbon on ikidir, oksijen ise on altıdır. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz bir molünü bulabilmek için. Bakın karbondan kaç tane var? Bir tane. Oksijenden kaç tane var? İki tane. Getiriyorum, M A'larını yazıyorum arkadaşlar. iki çarpı on altıdan kaç gram geldi? kırk dört gram. Bundan sonrası kolay. O zaman ben bunun bir mol bilgisini yine buldum mu? Evet, bir molü bunun kırk dört gramsa mesela kalkıp bana dese ki iki molü kaç gramdır? iki mol karbondioksit kaç gramdır? Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bir molü, elimde bir mol bilgisi var ya, burada bulmuştum. bir molü kırk dört gramsa iki molü x gramdır demeyecek miyim? Evet. O zaman kaç gram geliyor? seksen sekiz gram geliyor. Yine ilerleyen zamanlarda çok işimize yarayacak bir formülümüz var. Bunu da verelim arkadaşlar. Buradaki N moldür. M kütledir arkadaşlar. M A ise molekül kütlesidir diyelim. Bunu ilerleyen zamanlarda sıklıkla kullanacağız. Şimdilik ben soruları oran orantıdan çözdürmeye çalışıyorum. Diğer videomda çok daha zor ve ağır sorular çözeceğim ama bu mantıkla çözeceğim için size çok basit gelecektir, inanıyorum. Evet, devam edelim. Bakın dört yüz seksen gram S O üç gazı kaç moldür arkadaşlar? Şimdi ne yapmam gerekiyor? Neden bahsetmiş arkadaşlar? Gramdan. O zaman burada taneye girmenin, litreye girmenin bir mantığı var mı? Yok. O zaman benim bir mol bilgisini neye göre bulmam gerekiyor arkadaşlar? Grama göre bulmam gerekiyor. bir mol S O üçü nasıl buluyordum? üç çarpı oksijen demiyor muydum? Evet. otuz iki artı üç çarpı on altıdan kaç geldi arkadaşlar? seksen gram. Demek ki benim bir mol S O üçüm seksen gramsa gramın altına gram, molün altına x yazacak mıyım? Evet. O zaman x eşittir kaç gelir arkadaşlar buradan? altı mol gelir diyorum. Evet. Demek ki taneden bahsederse bir mol bilgisini yazıp oran orantı, hacimden bahsederse bir mol bilgisini yazıp oran orantı, kütleden bahsederse bir mol bilgisini yazıp oran orantıyı kuruyoruz.
Peki mol atom ilişkisi nasıl, ona bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın bir mol S O üç gazı kaç mol atom içerir diyelim. Kaç mol atom içerir diyelim. Bunu da şöyle düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, yani e, kaç mol atom içerir demiş. Bakın bunu bir paket gibi düşünelim. İçinde bir tane ne var? Kükürt var. Üç tane ne var arkadaşlar? Oksijen var. O zaman bir mol kükürt diyeceğiz. bir mol atom kükürt diyeceğiz arkadaşlar. üç mol atomda oksijen diyeceğiz. Toplam kaç mol atom içerir diyeceğiz. dört mol atom S O üç içerir diyoruz. Şimdi bunu sormaz mesela. Ne der bana? dört mol S O üç gazı kaç mol atom içerir diyebilir bana. Kaç mol atom içerir diyebilir. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Ne sormuşsa onunla ilgileniyorum. Onun bir mol bilgisini buluyorum. Mol atomun bir mol bilgisini buluyorum. S O üçte kaç mol atom vardı bir molünde? bir molünde dört mol atom var demiyor muydum? Evet. Bakın dört molünde x mol atom vardır. Molün altına yine mol, mol atomun altına mol atom. Bakın burada mol ya da mol atom kısımlarını oran orantıda karıştırmayın. O zaman soru hatalı çıkar. O zaman x eşittir kaç geldi arkadaşlar? X on altı mol atom, dört molünde on altı mol, mol atom vardır. Ne yapabiliriz? Diyebiliriz. Evet, bir örneğimiz daha var. üç mol A L iki S O dört üçte kaç mol atom vardır? Şimdi yapmamız gereken ilk iş nedir arkadaşlar? Mol atom cinsinden bir mol bilgisini yazmak. Bakın her zaman bir mol bilgisini buluyoruz. Oran orantıyı yapıyoruz. Bakın molün başka mantığı yok. O zaman bir molde kaç mol atom var onu ona bakalım. iki mol atom A L var arkadaşlar. üçü içeriye dağıtırsam üç mol atom kükürt var arkadaşlar. Dağıtırsam on iki mol atomda oksijen var. Toplarsam ne gelir arkadaşlar? on beş, on yedi mol atom var bir molünde. Bakın bir molünde on yedi mol atom var ise acaba üç molünde X var diyoruz. İşlemi yaparsınız bu şekilde. Hemen bir örnek daha yapalım. Şöyle arkadaşlar, bakın sıfır virgül altı mol atom içeren C dört H sekiz gazı kaç moldür? Bakın bu soruyu da şöyle yapıyoruz. Hemen bir mol bilgisini yazıyorum. Bakın dört mol karbon, sekiz mol hidrojen var. on iki mol atom içerir mi? Evet. Bakın mol atomun altına mol atom, molün altına mol. Ben bu soruyu sınıfta sorduğum zaman arkadaşlar gelip sıfır virgül altıyı buraya yazıyorlar. Ama oran orantıda bu şekilde olmaz ki. Oran orantıda molün altına mol yazacaksın. Mol atomun altına mol atom yazacaksın. O zaman sıfır virgül altıyı buraya yazacağım. Mol istediği için molün altına da x yazacağım arkadaşlar. on iki x eşittir sıfır.